İnşallah uğramaz. Ben bunu ona da yapayım. Hatta böyle bunu detaylandırayım.
Hay Allah'ım ya. Neyse evet. Devam bakalım, arkadaşımızı dinleyelim. Canım kardeşim.
Bunu aşmaya çalışıyorum. Zaten hapse girdikten sonra bunlardan tamamen sıyrıldım. Yapmak istemiyorum. Bunun dışında legalleşmeye çalıştım ve başardım da. Şu anda belki de yeni çıkan hack tekniklerinin çoğuna hakim değilimdir.
İlk hacker olmaya nasıl karar verdin? Nasıl başladı bu macera senin için?
Bir gece televizyon programı vardı. Hackerları anlatıyorlardı. Bordo klavyeliler.
Var mı öyle bir şey?
Yok. <laughs> Dalga geçiyorlardı aslında. <laughs> Öyle bir ekip hiçbir zaman olmadı. Belki de olmuştur bilemem ama sadece o zamanki milliyetçilik duygusudur belki, belki de biraz başarı duygusudur. Merak saldım. Önce internetten hacker siteleri aramaya çalıştım. En sonunda 1923 Türk diye bir hack grubunun web sitesini gördüm. Ben Anadolu'da büyüdüm. Biraz da milliyetçiydik o zaman. Vatan Millet Sakarya diyerek dedik ki o zaman 1923 Türk gruba ben de bir üye olayım. Daha sonra o sitede işte birkaç kişinin videosunu izledim. Nasıl yaptığını. Şöyle bir şey fark ettim. Aslında hack dedikleri şey web sitelerine exploitlerle, açıklarla saldırma. Nasıl? Zaten piyasada hali hazırda birçok içerik yönetim sistemi var ve bu içerik yönetim sistemleri ister istemez yazılırken bir açık bırakılıyor.
Bu yönetim sistemlerinden kastın WordPress, Joomla gibi.
Tabii WordPress, Joomla. Bizim zamanımızda genelde en çok hack'i Joomla üstünden yapıyorduk. WordPress vardı yine. Birçok hazır içerik yönetim sistemi vardı ve bunların birçok açıkları mevcuttu.
Ay jumlalar mumlalar ya.
Bu exploit dağıtan web sitelerine bakıyorduk. Orada yazmışlar. Bu açık var. Bunu dork dediğimiz bir olay var. Google'da dork aratıyoruz. Dork da şu anlama geliyor. Bir yazılım içinde geçen belli bir kod parçacığını Google üzerinden aratıyoruz. Dork dediğimiz şey bu. İçerik yönetim sisteminin sana sonuçlarını getiriyor ve sen bu sayede o dork üzerinden exploitleri deniyorsun.
Oğlum hack'e yeni başlayanlara çok lazım olur falan yazmışlar sol alta.
Ben bunun üzerinden mesela bir böyle basit basit başlamıştım. İlk hack'imi o zamanlar yapmıştım. Bir gece oturdum. Sabaha kadar deli gibi hack yaptım. Hack demeyelim, lemurluk yaptım. Sabaha kadar 300 tane web sitesi hacklemişim o gece.
Peki hackledin, ne yaptın o siteleri? Yani hacked by bilmem ne yazıyor.
İndeks atıyorsun. Kendi reklamını yapıyorsun. Ama ben o zaman 1923 Türk'te olduğum için kendi bireysel reklamını yapıyorsun. Grubun adına indeks atıyorsun. Ve onu Zone H'ta kaydını alırken 1923 Türk adını alıyordum kayıtlarını. Çünkü biz bu şekilde kolektif çalıştığımız için Zone H dünya sıralamasında 1923 Türk grup ilk 3. sıradaydı. Bir dönem 1. sıraya yükseldi. Ondan sonra geri düştü.
10 yıl öncenin.
Kesinlikle. 10 yıldan biraz daha fazla da olabilir belki. Bunlar benim lemurluklarımdı. Asıl ilk hackimi şu şekilde yaptım. Bir gün okulda hocayla ters düştük.
Ha.
Sinirlendirdi beni. Dedim ya ben ne yapabilirim? Tuttum okulun web sitesini incelemeye başladım. Okuldan çıkarmaya çalıştım acımı. Açık bulamıyorum sistemde. Sonra daha da zorladım. Yine başka yerlerden başka şeyler öğrendim. Teknikler öğrendim. Okulun sitesini bir şekilde hackledim.
Peki amacın neydi okulun sitesine hacklerken? Notunu değiştirmek mi?
Hayır, sadece intikam almak. Ego.
Buydu. 2 gün sonra bizim hoca çağırdı beni, gel lan buraya. Buyurun hocam. Sen ekledin değil mi bunu? Adam biliyor. Çünkü okulda bu işlere meraklı olan kişi belli. Niye yaptın oğlum? Sinirlendim hocam. Böyle mi yapman gerekiyordu? İşte iki tokat. <laughs> Ondan sonra bunu şimdi nasıl bozduysan aynı şekilde yapacaksın en baştan dedi.
Hacker adama da tokat atmazsın ya.
Tokat atmazsın yani.
İşte o benim hayatımı değiştirdi.
Şimdi şey diyor değil mi? Şimdi de banka soymalıyım.
Şu anda olduğum kişiyi tamamen o öğretmene borçluyum ben. O öğretmen bana o gün aslında benim hayatımı, geleceğimi oluşturan bir şeyin tohumunu verdi bana.
Karakter gelişimi çok hızlı olmuş.
Çünkü ben profesyonel yazılımcılık hayatıma ilk o zaman girdim. Okulun web sitesini yapmak için. Sıfırdan PHP öğrendim, HTML öğrendim, CSS öğrendim, JavaScript öğrendim.
Ya durdursana videoyu.
Yani frontend ve backend uygulama yazılım dillerini öğrendim.
Geçen gün Rane'nin şeyi var, Mert'in abisi var ya Kadircan. Böyle kodlar üzerine konuşuyoruz. Bu hep gaz ya böyle zaten. Ya abi şimdi dedi zaten PHP dedi ne ki dedi. 3 saat öğrensen çalışsan olur dedi amına koyayım. <laughs> Bir şeyler anlattı böyle, aklıma direkt o geldi ya. Herif bütün kodlamayı yani bütün milletin uğraştığı o bin bir türlü kodlama yapısını, bilgisini 3 saate bağladı amına koyayım. Zikra da odada. <laughs> Sessiz bekliyor böyle. Neyse devam et, bunu söyleyecektim hadi bay.
Ben bir şey demedim yani o gün neyse.
Web sitesini yapabilmek için ve nasıl yapılacağını öğrendim. Ve bu benim aslında bir yerde yazılımcılığa girişimin en büyük parçası bu ama bunun bir de diğer tarafı da var. Bu çalıştığımız büyük hacker grubu kapandı bir süre sonra. Kurucusu tutuklandığı için bütün serverları durdurulmuştu. Çil yavrusu gibi dağıldık hepimiz. Sonrasında ben bir süre Dev Türkler'de devam ettim. Dev Türkler'de iyi bir gruptu. Dev Türkler'de kapandıktan sonra ben memleketten bir arkadaşım vardı. Öğretiyordum bu işleri az çok. Derken boynuz kulağa geçmişti. Benden iyi olmuştu sağ olsun. Biz bununla birlikte Security Blow kurduk. İyi başladık. Çok hızlı başladık.
Amacınız ne? Ne yapıyordunuz? Kimi hackliyordunuz?
Yani şöyle söyleyeyim, o zamanlar Türkiye'nin siyasi olarak, politik olarak anlaşamadığı, tartıştığı ülkelerin web sitelerine saldırıyorduk. İsrail mesela. İsrail'e bir saldırı düzenliyorduk. Bir gecede 400-500 server'ı hackliyorduk. 400-500 server'ın içinde binlerce hosting web sitesi vardı.
Bana niye kılsın Ayşegül ya? Döverim seni ha.
On binlerce web sitesini bir gecede hackliyorduk. Hepsini aynı indekse atıyorduk. Vatan Millet Sakarya.
Herkes bana kıl lan.
Sadece hack yapmıyordum. Aynı zamanda o zaman hem öğrenciydim hem para kazanmam gerekiyor. Çünkü ailemin hiç durumu yoktu. Hatta öyle ki ben Güzel Sanatlar Lisesi kazanmış olmama rağmen babam beni okula yakın diye ticaret meslek lisesine göndermişti. Ya bir süre sonra piyasada edindiğim yazılım bilgisiyle, kodlama bilgisiyle web siteleri yapmaya başladım. Bizim oralar küçüktür, böyle bilgiler hemen yayılır.
Kendine yasal bir yol bulmuşsun, burada web sitesi yapmaya başlamışsın, oradan para kazanmaya da başlamışsın, bundan mutluydun, mutluymuşsun da ve ne oldu bu, nasıl illegal oldun ve nasıl hapse girdin?
Şöyle yine bir web sitesi işi geldi.
Geçmişteki hocamla karşılaştım.
MSN'de birisi ekledi. İşte ya dedi ben web sitesi yaptırmak istiyorum. Tamam kardeşim yapalım, ne yapalım? İşte kontör sitesi, kontör yükleme sitesi. Ya şimdi ahmaklık benimle, gerizekalılık bende. Kontör yükleme sitesi yapıyorsun. Bunun bir arka plan servisi olması lazım. O kontör gökten inmeyecek sonuçta yükletmek isteyenlere. Neyse abi yaptım. 750 milyona anlaşmıştık. Lan deli para. Ben zaten parayı duyar duymaz internetten gitar bakmaya başladım. Nasıl yapacaksın ödemesini? CC ile yapacağım. Ben CC ne bilmem. Dedim herhalde bu da İnternette PayPal gibi bilmem bir şey gibi falan.
CC çalınmış kredi kartlarına mı deniyor?
Evet. Web sitesi yaptıktan sonra bana dedi ki internetten bir şey alayım ben sana dedi. Dedim al bu gitarı al bana o zaman dedim. İşte 3-5'te böyle özel baskı ve tişört falan. Üstünde XP logosu var. Gitar aldırdık. Tişörtleri de yaptırdık. Elime geldi yani, ben emeğimin karşılığını almışım. Yine geldi. Başka bir domainle başka bir web sitesi daha istedi ama aynı adam, aynı konsept, aynı mantık.
Aynı adam istiyor.
Meğer ben ne yapıyormuşum biliyor musun? Ben kodladığım web sitesini aslında şöyle kodluyormuşum. Onun istediklerini yapıyorum. Ben formları kaydet diyor, ben gönderiyorum bilgileri. Meğer o siteye kontrol yüklemek için giren kardeşlerimiz <laughs> phishing dediğimiz bir olay vardır. Meğer bu arkadaşlarımızın hepsini biz phishliyormuşuz. Kredi kartı bilgisini girdiğimde aslında kontörünüz yüklendi deyip sistem hata veriyor, yüklenemedi deyip.
Hayda.
Ama o kredi kartı bilgisini bunlar bir yere yazdırıyor veri tabanına. Yani bunun yazılımını ben yapmışım, benim haberim yok.
Hayda.
Yani sen farkında olmadan kredi kartlarını çalan bir sistemi yapmışsın.
Evet, maalesef yardımcı olmuşum.
Sonra da dedim ki niye bunu direkt ben yap.
Aslında farkına vardım. İkinci ödemede bana dedi ki sana ödemeyi ben kredi kartıyla yapayım dedi.
<chuckles> Ya,
Sen dedi ben sana kredi kartı göndereyim, sen internetten istediğin şeyi al. Kredi kartı bilgilerini gönderdi. Lan diyorum adamın adı başka, karttaki isim başka. Neyse herhalde tanıdığımın falan.
Ya ama bu kadar da neyse.
Birkaç kredi kartının limiti çıkmamıştı. Ben de dedim ki ya bunun limiti çıkmıyor
Abi <chuckles> vardır bir bildiği
Sıkıntı yok.
derken
bak.
Bir bildiği vardır
orada bir
bana 100
ya.
durdur da.
kişinin listesini gönderdi bir anda. Oha lan dedim.
Durdur da bir yorum yapsın Tuğkan abi, bir şey diyecekti.
Bu ne?
Bir şey demeyeceğim.
Buyur abi dinliyoruz.
Bir bildiği vardır abi. Yani adam bütün siteyi A'dan Z'ye kodlamış. Diğer adam çok uyanıkmış şerefsiz.
Şerefsiz.
<laughs>
Ne?
Bizim abi de sıkıntı yok canım.
Sonra dedi ki bak kardeş biz seni bu işlere alalım. Dedim ya yapma. <laughs> Nasıl yani? Ya işte biz bu işleri yapıyoruz, biz bu işlerle geçiniyoruz. Salaklığımdandır bilmiyorum. Yaşımın küçüklüğündendir belki de. Tamam ya dedim. Ben de girdim o işe. Phishing siteleri hazırlıyoruz bol bol. UI create dediğimiz olaylar. Sahte UI'lar hazırlayıp sanki resmi bir kurumun web sitesiymiş gibi oradan ekranlar hazırlıyoruz falan.
Vallahi dediğim gibi çıktı.
Ve şöyle bir şey var. İnsanlar gerçekten düşüyordu buna. Binlerce insan düşüyordu buna. Sonra yakalandık.
Bir dakika dur, bir durdursana burayı.
<laughs> Garip oldu.
Ben yakalanma hikayesini koptum.
Yargılandık. Üstümüzde
Ben o sırada başıma neler gelebileceğini <laughs> düşünüyordum yine.
Yok.
Şey yapsana bir.
Yakalanma hikâyesi yok abi. Binlerce insan düşüyordu bu ağa. Sonra yakalandık dedi.
Hayır hayır, yani bu ilk yaptığı işte bu diğer elemanın kredi kartı bilgi...
O adam demiş ki gel kardeşim biz bu işi yapıyoruz böyle phishing siteleri falan filan.
Ha.
Gel sen de bizim ekibe katıl demiş. O da demiş tamam
Gibi
Tamam yani
abi.
gibi yani bayağı <unintelligible>
bilerek bilerek rızasıyla yani girmiş bu işe, öyle mi?
Evet.
Evet.
Tamam. Bu arada anlatımı falan ne kadar güzel ya.
Baş
Devam edelim.
<chuckles>
kalmadı çok fazla.
Oğlum ben böyle adamlara saygı duyuyorum.
Çünkü o zamanlar bilişim suçları tam oturmamıştı.
Şaka bir yana. Yani saygı duyduğum dediğim şey.
Saldılar bizi. Suçu işleyen başkası oldu.
<laughs> Bir dakika bir dur dur. Yanlış anlaşılacak. Hani kredi kartlarını çalıyorlar diye <laughs> söylemiyorum oğlum.
Kredi <unintelligible>
Şu an çok boktan bir yere gidiyor konuşma. Bak bu adamın bilgisi, bu adamın yapabildikleri öyle boru değil. Hatırlayın, soramazsın da bir tane hacker abimiz vardı.
Çok tatlı adamdı o ya.
Çok tatlı bir adam. Yani o da onda da bak fark ettiysen öyle bir yıldız vardı yani. Dinlettiriyor. Gerçi gerçek ses tonunu duyamıyoruz bu arkadaşın ama adamlar yani hem zeki hem de çok farklı bir dünyanın yörüngesindeler. Nasıl diyeyim anlatamadım yani. Bana çok ilginç geliyor böyle hikayeler.
Ya konuşması, aurası onları diyorsun.
Zikra'da if maske kafandaysa polis gör... Ne?
Sen diyorsun ya konuşması, aurası filan şeyi var adamın yani. Mesela o diğer adamda da vardı.
Var abi var. Onda da vardı aynen.
Usta garibanın aklını çalmış mı çalmış.
Değişik bir havası vardı adamın.
Ne olmuş?
Garibanın kartını çalmış mı çalmış.
Ya zaten haberi yokmuş ki oğlum adamın.
Ama sonradan bayağı haberi olarak abi.
Adam evet orada sonradan sıçmış. Bu arada niye Discord'da 5 tane elraenn var abi?
<chuckles> Yavaş yavaş yayılıyor.
Abi hep amacım elraenn olmak.
Yavaş yavaş ekleniyor muyuz? <laughs> Allah'ım ya. Bu arada bilgisayarda olanlar Discord'a bir baksın. Allah'ın izniyle şu odanın haline ya.
Abi dışarıdan kimin konuştuğu belli olmuyor ya. Yeşil yanmıyor dışarıdan. Sadece odadakiler de yeşil yanıyor.
Şey mi ya, eğer buradaki arkadaş saldırırsa hani
He.
Kime patlarsa.
Evet evet, biz koruyoruz.
o da gerçekten nick değiştirerek bunu
Abi biz koruyoruz.
Ya tutarsa?
çözemeyecek değil mi amına koyayım?
Etten duvar abi bayağı bildiğin.
<laughs> Kardeş bizim savunmamız.
Yalnız cidden bir şey
Değil abi.
Yalnız abi
diyeceğim. Şuraya harbi girse elraenn diye böyle bir ses verse altımıza sıçmaz mıyız?
yok onu geç de.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben bilgisayarı kapatırım.
Net olarak derim ki 8born'a yazılımcı gelmek ister misin? <laughs>
Come to 8born.
<laughs> Abi hala
V3.
Come to 8born.
Direkt V2 <laughs> V2 zaten yapıp V3'e geçerdik.
V5'e geçirir abi bu adam bizi.
Bir de yazmasına da gerek yok. No pixel'i falan alır getirir amına koyayım 5 dakika. Neyse devam.
As.
Selamun aleyküm, benim muhabbetim dönmüş.
Ya.
Ya Okan bir siktir git Allah'ını seviyorsan ya.
<unintelligible>
Amına koydum salak. Hay Allah'ım başlat başlat.
Ben orada suça sürüklenen çocuk olarak yargılandım.
Korumamız için captain vermem lazımmış arkadaşlar diyor.
Erteleme verildi. Cezamı aldım yani. Mahkemeye gittim, yargılandım. Sadece erteleme verildi. O zamanın kurallarında da uydum buna. O dönemde yapmadım. Bir süre sonra tam her şeyi bıraktım derken internette bir akım başladı. Certified Ethical Hacker akımı. Sertifikalı etik hacker. Beyaz şapkalı hacker akımı. Aslında bak yani etkisi çok büyük.
Ha, yasal olanlar.
Beyaz şapkalı hacker olabilmek adı altında insanlara hacker olmayı öğrettiler. Bu bir hataydı.
Nasıl öğrettiler bunun bir...
Bildiğin ders verdiler, bildiğin kurs açtılar.
Peki o kursu bitiren kişiler ne oldu?
İşte güya beyaz şapkalı hacker oldu. Ama işine gelmeyen benim gibi illegal oldu. Gittik, <laughs> dersleri aldık, baktık. Güzel güzel anlattılar bize teknikleri.
Olmasaydı.
O dönemler belediyede staj yapıyorum. Belediyenin yan tarafında da bir banka var.
Bana çok zor gelmedi bunu düşünmek.
Aldım laptopumu gittim. Öğlen arasında oturdum oraya. Wi-Fi hackleme uygulamasını çalıştırdım. Dedim bir test edeyim bakayım yarıyor mu işe gerçekten bunlar. Yarıyor. O zaman Wi-Fi'lar yani böyle şimdiki gibi güçlü korumaları yoktu, password korumaları. Şimdiler ikinci bir nesil falan korumaları var yani o derece. Hemen hackledi.
Bir tarama yaptım.
Peki bankayı hacklerken ki amacın neydi? Ne yapmak için bankayı hackledin?
Sadece tatmin olmak. Bankadaki bütün çalışanların ve bütün müdürlerin, personelin bilgileri bana düşmeye başladı.
Abi sadece tatmin olmak için banka mı hacklenir? Gerçi onlar da öyledir ya. Adam en top noktası oysa.
MSN şifresinden Outlook şifresine, internet tarayıcı geçmişi. Sonra dedim ki ya demek ki hani bunu yapabiliyoruz.
Alain Delon kafası abi.
O zaman dedim ben bunların daha detaylı bilgilerine de ulaşırım. <laughs> İnternet tarayıcılarından baktım, bankanın kullandığı uygulamayı buldum.
Ben de denedim de crash yedim amına koyayım soyarken.
Ya.
Bir günde mi yapıyorsun bunu?
Yok, bir gün değil. Bu da fiziksel hareket gerektiren bir eylem. Yani gittim bankanın yanına oturdum. Yani dijital yapmadım hiçbir şey.
Yani sen o bankanın yanına gidip o kablosuz ağın menziline girmeden bu işlemi yapamazdın.
Tabii tabii. Sonra bankanın kendi yazılımına giriş için denemeler yapmaya başladım işte. Ama bana bir şey lazım. Bankanın müdürünün adı. Abi gittim ben bankaya. <laughs> Girdim içeri. Banka müdürünün kapısına gittim, adına baktım, geri döndüm. Sonra <laughs> hacklediğim bilgilerden o adamın mail adresini buldum. O mail adresi ve o şifreyle sisteme giriş yaptım. Oradan diğer sisteme geçmek için, yani yine o uygulamanın içindeki diğer alana girmek için yetkilendirme gerekiyor. Orada işte access denied.
Giremedin.
Yetkim yok. Çünkü benim daha büyük birisine ulaşmam gerekiyor.
Yani o şube müdürünün o senin girmeye çalıştığın yere girmeye yetkisi olmadığı için sen oraya giremedin.
Daha büyük birisinin yetkisi gerekiyormuş. Abi gittim tekrar bankanın bilgi işlemcisini bulmaya
Arada cidden kendi sesi geliyor bu arada.
Evet.
çalışıyorum falan. Hani ulan bulamıyorum.
Şey yapma ya. Şey
Ben <unintelligible>
Kim bu adam bilgi işlemcisi?
gelmiyordur.
Yok. Belediyede çalışıyorum dedim ya işte. İndim aşağı. Bizim bir bilgi işlemci abi var. Abi dedim ya bu bankanın bilgi işlemcisi kim? Hı dedi. Şu isim vermiyorum ama atıyorum Mehmet dedi. Ha tamam abi. <laughs> Geri döndüm.
<laughs> Allah.
Mehmet'in e-posta adresine bakıyorum. Mehmet olanların hepsini denedim. Orada başka bir uygulama vardı. Ona giriş yaptım. Hani o uygulamaya giriş yapmamın sebebi de şu. Diğer uygulamayı kullanmak için orada bir tutorial uygulaması var. Banka çalışanlarının izlediği. En sonunda öğrendim. Oradan oraya bağlandım falan derken, oradan onunkine girdim derken ne var burada? İşte ya bir sürü şey var. Özellik var. Yani anlamadığım teknik terimler bankacılıkla ilgili. Merak da ediyorum. Ya resmen bankacı oldum sonunda. Ama ben şunu arıyorum sadece. Para gönderme.
Senin amacın orada para göndermek mi?
Ben para göndermeyi arıyorum. Para gönderme nasıl yapılıyor acaba? En sonunda para göndermeyi buldum.
Peki senin oradaki amacın kendine mi para göndermeye çalışıyorsun?
Allah Allah.
Yok.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Başka bir niyetim vardı. Onu yaptım da zaten. Sonra daha büyük bir challenge'la karşılaştım. O da şu. Ya bana cidden bölge müdürünün hesabı gerekiyor. Ama bulamıyorum. Lan hesaplıyorum, düşünüyorum ya kim olabilir? Ankara'dır herhalde dedim. Ya gittim Ankara'da oturdum bankanın şubelerinden birinin yanına. Yine orayı da hackledim. En üst kademeye doğru gittim.
Hadi yine orayı da.
Adamı buldum. Program üzerinden adama dosya gönderdim. Keylogger. Adam bunu açtı. <laughs> Adamın bütün bilgileri şak şak önüme düştü.
Başka bir personel ona bir şey gönderdi sanıp senin gönderdiğin virüs dosyasını açtı adam.
Bu arada bir durdursana videoyu. Şu ana
Ve adamı sen
kadar yaptığı şeyler fark ettiyseniz standart şeyler. Yani kafasını kullanıyor. Keylogger falan diyor. Bak yani bireylerin, kişilerin şahsi hesaplarını eklemeye çalışıyor. Aslında hani internet kafelere kadar düşmüş zımbırtıları internet kafelerde bile kullanılıyordu yani keylogger'lar yükleniyordu, oyun hesapların çalınıyordu falan. Abi standart değil mi? Bak ben hackerlıktan anlamam. Ama anlattığı şeyler yanlış dinlemediysem Önemli kişileri buluyor, takip ediyor. Ondan sonra gidip onları hackliyor. Bireyleri hackliyor yani. Bankanın sistemini hacklemiyor.
Şey ben de anlamıyorum hackerlıktan da Mr. Robot'ta hep aynısını yapıyorlardı. Bence
Tamam oğlum, ben zaten bu standarttan kastım ya iş mi yaptı? O anlamda söylemiyorum. Yani ben <clears throat> işte bankanın bilmem ne bankasının sistemine sızdım, serverlarına sızdım demiyor yani, değil mi? Yanlış dinlemiyorum ben. Doğrudan kişilerin kişisel hesaplarını, maillerini ve şifrelerini kırıyor.
yok demiyor öyle.
Keylogger yüklemiş.
Evet.
Oradaki sorumlu kişi şifresini bilgisayarında giriyor ve çalıyor.
Bir de gerek yok abi. Yani sosyal mühendislik dediği daha kolay yapılıyor galiba.
İşte ya gerek yok zaten. Ne? Sisteme sız. Dur bakalım, devam edelim. Ben şu an tabii
Bilgisayarına eriştim bu şekilde.
Para transferi olayını gerçekleştirdim. Aslında para transferini